Tribot ayağından şey aylansı getirsene, tribot çantası.
Tabii ki bu e, virüsten korunmak istedim, hastalıktan. Onun için de aşıyı tercih ettim. Bekliyordum zaten aşı sıramı. Tabii olmalarını tercih ederim. Herkes aşısını olsun.
Şimdi aşı sürecinde e, yani öncelikle sağlık çalışanlarını aşıladık. Sağlık çalışanlarını hemen hemen bitirdik. Bizim hastanemizde de herkes aşılandı. Devamında doksan yaş ve üzerindeki işte vatandaşlarımızı evlerinde aşıladık. Sonra seksen beş yaş yine hakeza evlerinde. Ondan sonra işte, e, hemen arkasından da seksen yaş ve üzerine başladık. Şimdi vatandaşlarımız yavaş yavaş geliyorlar. Biz de geldikçe onları aşılıyoruz. Evet. Öncelikle biz de aşılandık sağlıkçılar olarak. Hepimiz aşılandık. Şu an aslında yani güvensizlikten ziyade en güvenli sığınabileceğimiz işte sığını, sığınağımız aşı. Bu nedenle mutlaka aşılanmamız gerekiyor. Biz de vatandaşlarımızı mutlaka aşılanmalarını öneriyoruz.
E, şu anda seksen yaş e, hastalarımızı e, aşılamak.